Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey çıkardım. Touka tavşan hali. Touka'nın tavşan hali. Ama arkadaşlar şu Diamond Draw'dan çıktı. Keşke çıkmasaymış. Çok üzüldüm ya. Bir tane aksesuar bile vermedi ya. Aha elmas. Bir Wounded Kaneki çıksa yani ben havalara uçarım şu anda. Arkadaşlar oyun çok zor. Şans çok ama oyun zor. Sizin için sizin için on iki bin yaptım. on iki bin iki iki bin beş yüz yaptım. Ve arkadaşlar sizin için eh, ek dörtteki son boss'u yenemedim arkadaşlar. Çok zordu. Yapamadım o yüzden. Dur. Lan normali seçelim. Şu Tsukiyamaz Visit çok zor. Arkadaşlar şu boss'un kırk dört canı falan var. Onu yenemedim. Yoksa yenerdim ben. De. Altıncı günü aldım ve Touka Rabbit çıktı. Ancak hiçbir işe yaramıyor.
Remember, you're the one who tried to eat me first.
Rinkaku ile değiştirsem şimdi.
So you'll get what's coming to you.
Ee, Kaneki Rinkaku şeyden daha iyi Touka Rabbit. Arkadaşlar bir de Juzo Scorpion çıkardım sonunda ama hiçbir işe yaramıyor. Bir de arkadaşlar şu Touka Rabbit mi seçeyim yoksa Juzo mu? Bu da güzel, o da güzel. Şu çok şirin ama bunu seçiyorum. Adama Wounded Kaneki çıkmış. Aga şaka? Agacım şaka mı? Arkadaşlar altın aksesuar almanız imkansız bu oyunda. Ben bunu kanıtladım. Çünkü arkadaşlar bunlar V I P Draw'dan geliyor. Yani bir satın alma işlemi yaptığınızda bu karakterler size geliyor. Bu karakterler size geliyor.
Aga ben bunu istiyorum ya. Bu. O kadar S S, tüm S S R'lerim çöp arkadaşlar. Tüm S S R'lerim çöp. Çöp, çöp, çöp. Şuna bak. Kuyruklu köpek balığı. Bu ne? Bu ne? Ata, ata ne yani bunun? Yani oyun, oyunu şans getir, getirsinler ama güzel karakter olsun yani. Bu çirkin ya. Kelli melli bu. Bir de C C G yani, ben gol istiyorum. Bu gol ama yani. Ya bu ne yani, köpek balığı resmen. Evet arkadaşlar, ben şu anda bir tane mesela bir tane satın alma işlemi yapsam bana ücretsiz V I P draw verecek. Çünkü arkadaşlar ben bunu kanıtladım. Benim iki yüz taşım vardı. Ben buraya gidip V I P draw açtım. Ve unknown error dedi bana. O, o yüzden Luxury açıyorum arkadaşlar. Bundan Wounded Kaneki çıkabiliyor muymuş? Evet, çıkabiliyormuş. Wounded Kaneki çıkması yerine Ayato Kirishima Mask ya da Tokuma Gurbet ya da Arata istiyorum ben. Ama vere vere bunu verdi. Bari başka C C G yapsaydı. Çok üzüldüm. Adam Legendary Batbuka. Legendary Batbuka arayamıyor muyuz? Arkadaşlar stamina göndermiş hepsi. Allah razı olsun sizden. Ben de size stamina gönderiyorum. Arkadaşlar en iyi özelliği stamina sende bastığınızda stam-, staminanız gitmiyor. Herkes atmış arkadaşlar. Hayırlı olsun o zaman. on iki bin oldu yani. Çok şükür. Friend give stamina to friend.
Tamam, güzel. Ne veriyor bu? elli, otuz tane, elli tane, yüz tane. Arkadaşlar artık Diamond'ı biraz zor al- alırız. Online Raven'dan alacağız. Başka şansımız yok. Çünkü arkadaşlar yedi day opening pack'ti. Artık elmaslarımız bitti. Artık elmaslarımız gitti arkadaşlar. Yarın yüz tane Esörken Kaneki verecek. Benim şimdi yar yaramıyor Ken Kaneki arkadaşlar.
Remember, you're the one who tried.
Mesela yüz upgrade bununla dört yıldız olacak, anladınız mı? Karakterin parçacığını çıkara çıkara güçlendiriyormuşuz. Ben onu öğrendim. Adama Wounded Kaneki çıkmış. Arkadaşlar ben bu Wounded Kaneki çıkarırsam zaten bir dakika bakarım yani. Onu vereceğini, Shachi vereceğine Noro ver. Noro daha güzel. Değil mi arkadaşlar yani? Güzel değil mi sizce? Kötü değil yani. Hatta mük. Ama onun yerine işte hiç güzel olmayan bir de Tokuma Gourmet'e bakalım. Aynen bunu da çok seviyorum. Seviyorum. Bunu ben çok sevdim. Bence güzel. Arkadaşlar bu altın şeyleri sadece satın alan Kaneki Yukata verseydim bari. O daha iyiydi. Yani Wounded Kaneki vermiyorsan Kaneki Half Kakuja da güzel. Abi ben buna bir dakika bakarım ya. Çok iyi bu karakter. Adama bir baktım Wounded Kaneki çıkmış. Hemen e, şey video izleyen arkadaşlarımı söyleyeyim dedim. Adam Diamond Draw'dan S S R çıkarmış. Hem de bal gibi Wounded Kaneki. Şunu satsam Wounded Kaneki etmez mi sizde? Sizce?
Şu Kanken Kaneki'yi satayım, One Kaneki alayım. Nasıl olur? Hem daha güzel hem daha iyi. Sizce de ya da çıkartıp mı? Arkadaşlar bence bir güncelleme gelecek buna. Gelirse çok iyi olur. Ay karnım ağrıyor. Bu oyunu altı gündür oynuyorum ama bana hiçbir güzel karakter vermedi. Ken Kaneki Mask dışında. Mask yani. Hepsi çöp arkadaş. Yani iyi Touka Rabbit verdin de ne işime yarayacak? Team R C'mi eksiltir. Önemli olan Team R C. O zaman rakiplerle nasıl dövüşeceğiz? İhtiyaç var mıydı? Yok. Arkadaşlar satma özelliği gelirse mük olur. Arkadaşlar şu artık Ayato'yu ile Tavuk Rabbit'i birleştiririm. Wounded Kaneki oluyor mu? Bir bakarız. Ama karakterler gitmesi gidecek mi acaba karakterler? Yamori zaten işe yaramıyor. R'ler çöp. Nereler zaten çöpün çöpü. Ne? O zaten gitti. Yani Esör iyi de işime yarar yani. Mesela Kaneki Rinkaku yarıyor yani. Shinohara Arata yarıyor da bunların bir özellikleri var şimdi. Anam arkadaşlar. Bu on bin cana geliyor ama atağı çok düşük. Bunun atağı iyi, canı da iyi yani. Bunun canı yok, bunun canı gitmiş. Atağı bin iki. Bunda bir dengesizlik var.
Remember, you're the one who tried to eat me first.
Bunun dokuz yüz üç bin. Bu zaten tamam S S R olduğunda kızarız da o S R yani. Ben iki saat online olduğumda bana şey gelecek. Diamond. Neymiş recycle? Ha, şunları sat. Mük. Arkadaşlar hala üç yüz otuz taşım var. Honor'dan e, giriyoruz tamam mı? Honor'dan bir türlü Diamond alamıyorum. Diamond alamıyorum. İlla yıldız gerekiyor yani. Çok saçma arkadaş. Zaten bir şey vermiyorsunuz. Allah Allah ya.
En güzel yani ortada Ken Kaneki Mask. Shachi'nin de çok güçlü yani. O kadar nasıl güçlü olabiliyor? O dengesizlikle şu Touka Gourmet'i yenemedik bir türlü. Arkadaşlar yemin kırk dört bin canı var. Yenemedim. Bizimki ne kırk dört bin canı olsa yeneriz zaten. Bir de shop var. Arkadaşlar burası iyi de yani. İlla niye yıldız istiyorsunuz? Yani on beş bine yüz elli diamond alınca üç yüz altı niye istiyorsunuz? Zaten diamond alamıyoruz. En arkadaşlar sinirlendim. Şu destroy all objects olmuyor. Adamlar düşmanlara vuruyor. Bense kutuları, bir tane kutu kaldı. Adamlar direkt öldürüyor ya. Ama sonunda yaptım ha. otuz altıyı da yaparsam inşallah bir diamond kuponu alırız. Birazcık güçlendirme gerekiyor. Mesela bu efsane güçlü. Bunu daha da güçlü yapabiliriz mesela. Ne güçlendirelim? Yine güçlendirelim. Evet, Team R C'miz arttı. Şimdi Battle'a giriyoruz. Tuyukunaz Visits. Çok zor. Çok zor arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Yenersem iyi olur. Bak. Ama Ken Kaneki yok burada. Efsane zor aga.
What if I told you you're what brings
Aga kırk dört bin bu. Yenilmez. Bakın arkadaşlar, yenilmez demiştim size. Birisi ölecek şimdi. Ölmüyor lan, ölmüyor. Aga Shachi ölecek.
Abi mük gidiyoruz. Hadi. Hadi arkadaşlar, mükemmel gidiyoruz. Mük gidiyoruz, yeneceğiz. Mük gidiyoruz arkadaşlar. Böyle devam. Sonunda lan. Ama bir tane yıldız alamadık. Aga. Arkadaşlar yapamadım, özür dilerim ama bu çok güçlüydü. Arkadaşlar bunun şimdi hepsini bitirsek bize diamond verecek ya. O zaman bundan yapalım. Diğeri zordu. Diğeri kırk dört bindi. Ben kabul etmem. Bizim canımızın toplamı on iki bin, on dört, on beş bin. Onunki kırk dört bin. Nasıl oluyor arkadaş o? O kadar güçlüler var ki adamlar dört onu bile geçmiş. Aha aha kuzen. Noob geldi noob. Noob'a bak sen. Ne tipler yapıyorsun? on iki bin canım var. Bizim de on bin canımız var. Hayırdır, biz de C C G'yiz. Oğlum biz yeneriz bence ha. Bu noob çıktı. Bu vallahi da billahi da noob çıktı. Yendik işte. Çok zordu. Hayır. Çok kolay demek istedim. Şimdi görevleri tamamladık mı? Evet. on beş saniyede bitirdik. Bu kadar güçlü müyüz? Arkadaşlar tamam. Act üç kolay. Aha event. E- event mi? Bosslara challenge yapma. Oha! Arkadaşlar. River diyor, dur dur. Aga bu bir şey vermiyor. Ama arkadaşlar şuradaki karakter Contribution yüzde elli artı yüzde elli bin diyor.
Ya arkadaşlar güzeldi, bunların hepsini nasıl öldüreceğiz? Bunlar çok güçlü olur mu? Bunlar çok güçlü olur şimdi ne yapacağız biz? Aga bizim bir şey yapmamız gerekiyor. Bu böyle o, o gitmez yani. Olmaz. Bizim bir şeye ulaşmamız gerekiyor. Aha. Tamam. Clear normal states. Bunlardan üç tane açabiliyoruz. Ama bir şey çıkmayacağını eminim yani. Bence bir şey çıkmaz. Bakın bir şey çıkmadı mesela. Ama yine de boşa kullanmayayım yani. Boşa gitmesin diye harcıyorum. Ben paramı filan harcamam buna mesela. Daily quest bir şey tamamlamış. Hard challenge. Lan diamond kazanabiliriz, iyi olur. Benim tek istediğim şu anda diamond. Dur dur dur, şuradaki şeyleri alalım. Claim, claim, claim de. Heh. Bunu arkadaşlar kill all no def time limit atma, tamam. Bu videoda geçtik o boss'u. Bu videoda çok iyi geçtik arkadaşlar. Bizim takım güçsüzdü ama yine de biz pes etmedik. Ha şimdi şey aga. Obo H P on altı bin. Biz kırk dört bini yendiğimize göre bunu da yeneriz sizce? Haksız mıyım arkadaşlar? kırk dört bini yendik biz, adam gibi adamı yendik. Aga bir şey yapmasam sonunda aga bizi donduruyor böyle. Kuyruğunu beğendim. Güzelmiş. Şimdi bir tane daha diamond alacağız. Ve arkadaşlar kutu açacağız. Hmm, Brawl Stars kutusu değil. Aha aha bakın bakın bakın. Alıyorum önünüzde.
Hiç heyecanlı değilim. Bence hiç hiç hiçbir şey çıkmayacak. Aha. Arkadaşlar. Bir tane daha, iki tane Diamond Pack açacağız. Allah'ım lütfen bana bir Wounded Kaneki'yi ver. Vallahi diğerleri çıkartmış. Nasıl çıkartmış diye. Bakıyorum. Allah'ım açtım. Aga bir şey geliyor. Aga nadir ya. Aga vere vere bunun şardını mı verdin ya? Aga çok üzüldüm ya. Aga hadi bir tane daha. Vazgeçmek yok. Neyse ki bir tane daha daha var. Eğer yedi tane yaparsak bir tane S R Hero, ama S R Hero bir şey yaramaz ki. Neyse A K P'de basıyorum. Bir şey çıkmadı. Aga o kadar yaptım yani, bu vere vere bunu mu verdin? Ya o kadar zor mu ya? Bunları iki ta-, bir günde iki tane S S R Hero veriyorsan yani. Yani Wounded Kaneki'yi de verebilirdin. Yok arkadaşlar, olmayacak bu. Yani ilk başta tamam çok şanslı geçtik. Birazcık çıkarttık. Bir tane S S R'ümüzü aldık. Dün ım, videoda. O zaman hafta sonuydu, evet hatırlıyorum. Pazar günü, evet pazar. Evet pazar günüydü arkadaşlar. Onu çıkarttım. Bir tane bir günde de iki tane S S R Hero çıkarttım. Onu niye çıkarttırmıyorsun peki? Demek o kadar şanslıyım. Niye çıkarttırmadın onu? Yani arkadaşlar o kadar şanslıydım. Niye bunu çıkarmadım? Sizce ne bunun cevabı? Bunu vermek istemiyor mu acaba oyun? Ya da şanslı mı alakalı? Bir tane bir şey şey yapmışız. Hard stage. Ya aga bu kutular benim işime yaramıyor. Ama neyse, Tatara almamıza az kaldı. Tatara... Hmm, ne Tatara? Tatara'ya bakmıştık ama ben bir kez daha bakmıştım. Tatara çok güzel değil mi?
Faye and Jan. I Want them back.
Çok güzel bence. Tatara yani. Yani ben olsam bunu almak isterdim yani. Şuna bak, çok güzel. Ben en çok One Kaneki istiyorum. Abim de istiyor ama bir türlü çıkaramıyor niyeyse. Abimde şans yok. Abimde sanırım Kaneki Rinkaku vardı. Sonra iki tane de karakter daha vardı. Onları hatırlamıyorum. Ama bu videoyu izleyin. Lütfen. Arkadaşlar, diğer videolarımız hiç izlenmiyor. Dur. Kaç izlenme oldu? Bir saniye.